Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Peugeot cephesinden zamlar açıklandı. Gerçekten hatıra sayılır mı diyelim ya da ciddi anlamda bir zam var. Dilerseniz bunlara hep beraber bakalım. Peugeot 208 1.2 75 beygirlik aktif paket arkadaşlar 202 bin liradan Ekim başındaki zamda şimdi 208 bin lira 6 bin. 100 beygirlik EAT 8 Prime paketi 248 bin liradan 255 bin liraya 7 bin zam. 1.230 beygirlik Allure paket otomatik şanzıman 261 bin liradan ÖTV matrah düzenleme <clears throat> vergi ile birlikte %80'e geçiyor. 322 bin lira arkadaşlar, 61 bin TL zam. GT modeline de baktığımız zaman 335 bin liradan 343 bin liraya 8 bin TL zam olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 1.5 dizel 130 beygirlik EAT 8 258 bin liradan 322 bin liraya %80'lik dilime çıkıyor. Yani 64 bin lira zam. 208 cephesinde 6 bin lirayla 64 bin lira arasında zam ama gerçekten talebi yüksek olan modellere gerçekten ciddi anlamda zam yapıldığını görüyoruz arkadaşlar. Asıl ne derler sinema 2008'de. 1.2 aktif 100 beygirlik olan model 266 bin liradan 322 bin liraya 56 bin TL zam. 1.2 aktif 130 beygirlik EAT 8 şanzıman 353 bin liradan 367 bin liraya 14 bin zam. Yani arkadaşlar 2008'in artık %50'lik vergi diliminde arabası yok arkadaşlar. En düşük 2008 322 bin lira. Aktif Sky paket ise 367 bin liradan 387 bin liraya 14 bin zam. Allure 130 beygirlik olan 380 bin liradan 395 bin liraya 15 bin zam. Allroad Treat modeli ise arkadaşlar 376 bin liradan 391 bin liraya 15 bin zam. Yani arkadaşlar 14-15 bin zamlar havada uçuşuyor. GT modeli ise 421 bin liradan 438'e 17 bin. Dinamik GT 406 bin liradan 423 17 bin olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dizeline baktığımız zaman aktif 1.510 beygirlik manuel 334 bin liradan 347 bin liraya 13 bin zam. EAT 8'li olan 130 beygirlik olan modeli arkadaşlar 377 bin liradan 392 bin 15 bin. Skypack modeli 391 bin liradan 406 bin 15 bin. Allure EAT 8 şanzıman 404 bin liradan 421 bin 17 bin ve Dinamik EAT 8 399 bin liradan 416 bin. Açıkçası arkadaşlar 2008 cephesi coşmuş. 14, 15, 16, 17 havalarda uçuşuyor arkadaşlar. Standart zam olarak gerçekten ciddi zam olduğunu görüyoruz. 3008 cephesine bakalım.
Başlangıç aktif 1230 EAT 8 445 bin liradan 465 bin liraya 20 bin. 1680 beygirlik EAT 8 501 bin liradan 523 bin 22 bin. GT Selection modeli ise arkadaşlar 535 bin liradan 559 bin 24 bin. GT 1680 olan 578 bin liradan 603 bin. Arkadaşlar benzinli 3008'de 20 bin lira ile 25 bin lira arasında zam gelmiş. Ciddi zam. Dizel Aktif Prime 1530 beygirlik EAT 8 474 bin liradan 495 bine 19 bin. Allure 1530 beygirlik 501 bin liradan 524 bin 23 bin. GT Selection arkadaşlar 1530 535 bin liradan 560 bin. GT modeli 578 bin liradan 605 bin 27 bin. GT Dynamic arkadaşlar 570 bin liradan 597 bin. Dizellerde de 19 bin lirayla 27 bin ama 23 ile 27 arasında değişiyor. Arkadaşlar 2008 ve 3008 cephesine acayip zam yapılmış. Buradan bu sonuç ortaya çıkıyor ve Ekim'de de bu zammın yapıldığını düşünürsek hemen hemen 20'şer bin lira en az tüm modellere hatta 25 bin liraya kadar Peugeot'da zam geldiğini görüyoruz ki gerçekten bu da ciddi bir zam. Tabii ki Kasım ayında yine zam gelecek büyük bir ihtimal arkadaşlar. Bakalım oradaki serüvendeki son durum ne olacak? Hep beraber yerinde incelemeye devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.